Dirençten geri döndük. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Burada tek eksik konular var. Onları değinmek istiyorum. Ama bildiğim üzere desteği, direnci takip edeceğiz. Dün de söylediğim gibi bu tahtacılar 1050 bandına getirmez dedim. Ve popülaritesi şu anda gün geçtikçe artıyor ve izlenmelere gerçekten de devamlı şekilde ekleniyor. Şimdi bu popülarite devamlı şekilde geldiği zaman ne gibi süreç izleyeceğiz, neler olacak, bunlardan bahsedeceğiz. Gelin bakın oturup konuşalım, bunları nedir ne değildir, bu piyasa nereye doğru gidiyor, bunlar hepsini böyle bilmemiz gerekiyor. Gerçek anlamda bilmemiz gerekiyor. Çünkü ben bayağıdan beridir bakın anlatmıyordum, kamera karşısına geçmiyordum ve anlattığımdan beridir bir etkileşim, bir popülerlik, bir ilerleme olduğunu buradan kesin anlamda söyleyebilirim. Desteğidir, direncidir, hepsini gerçekten sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu anki süreç gerçekten başka ilerlediğini dile getirmek istiyorum. Şimdi bizim burada tek yapmamız gereken, tek olması gereken dostlarım, gerçekten bizim şahsa masa ihtiyacımız yok. Gerçekten de yok. Yani bu coin'in yükselmesi için dolaşımdaki arzdan bir nevi eksilmeler gerekiyor. Yani işlem ücretlerinin Bone ile ve bir şekilde olacağını bunu biliyoruz. Bakın Bone tarafında da güzel bir hareket var. Yani ben şuna inanıyorum. Bone'nin bir etkileşimi, bir hata geldiği zaman ben Shibarium'un daha hızlı geleceğini ve şu anda bu adamların bir şeyler yaptığını söyleyebilirim. Ve benim tek korkum şu, yani şu ekranda günlükte, haftalıkta en azından 10-50 bandının aşağısına sarkmaması ve bundan başkası yok. Ve bildiğiniz üzere Dogecoin arttı. Twitter'da ne oldu? Logosunu mesela yaptı. Bunu yapabilir adam gerçekten, yani shit. Adam böyle şeyleri seviyor, değil mi? Biz de bunun bir nevi nasibini aldık ve %10'luk yükselişimizi gördük. Yani ben şuna inanıyorum. Gerçekten bütün coinler şu anda yükseliyor. Hepsi bir şekilde yükseliyor. Ve bizimki de akümüle olmuş bir şekilde burada devamlı şekilde ilerliyor. Aynı şekilde Bitcoin de şu anda böyle yapıyor. Geçenki videoda da anlattığım gibi 29, 28, ha 30'a geleceğim, ha geldim, ha geleceğim. Bunu sürekli sürekli yapabilir. Gerçekten bunu bu şekilde böyle yapacak. Çok fazla longlar, çok fazla shortlar açılıyor. Bunu bu şekilde yapacak. Ama bildiğimiz üzere bu Shibarium'un bize daha büyük şekilde etkileyeceğini biliyoruz. Tamam. Bunu bir şekilde böyle kenara vurmak gerekiyorsa bir şekilde bunu kenara bırakmamız gerekiyor. Ama bizim burada tek eksik olduğumuz nokta, tek eksik olduğumuz şey buralardan 12 bantlarından, 11.70 bantlarından sürekli sürekli satış yememiz. Bunların bir süre sonra artık böyle off vereceğini düşünüyorum. Yani bu sürekli sürekli böyle yapacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi bu desteğin de buraları böyle kırıldığı zaman tekrardan buralara geleceğini söyleyebilirim. Ama dediğim gibi bunun aşağısının imkansız olduğunu düşünüyorum ki şayet buralar gelirse Bitcoin'in daha büyük ölçüde düştüğünü görebiliriz. Ki Bitcoin izin verirse hani buralardan kırıp daha büyük yükselişler gelebilir. Bizim tek eksimiz şu anda bu. Destek dirence baktığımız zaman haberler bizim için gerçek anlamda önemli. Buna bakacaktım.
3-4 dakika sonra bakıyorum buna ama en önemlilerinden biri de aslında buydu. Şimdi popülaritesi CMC'ye göre, CoinMarketCap'e göre kullanıcılar arasında hızlı artıyor. Yani sürekli sürekli adamlar popülaritesine koyuyor. Yani ne olacak ne bitecek algısını yaratıyorlar şu anda. Eminim ki yeşili gördüğümüz zaman direktmen bu adamların içeri girmesine sebep olabilir. Birçok ülkede şu anda %12,5'un üzerinde, değil mi? Çok fazla bir şekilde şu anda popülariteye koymuşlar. Bu güzel bir şey. Twitter'da da hashtag olaraktan da bildiğim üzere işlem hacmi olaraktan da şu anda en üstlerdeyiz. Bir de şuna değineceğim. Çok fazla swap yapıyordum. Çok fazla şey yapıyordum. Artık bunları yapmıyorum. Sadece spotumu almış bir şekilde bekletiyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim şu swap'la alakalı. Swap'tan gerçekten de daha önceden çok fazla bir şekilde kazanmıştık. Swap'tan gerçekten büyük bir şekilde ödüller vardı. Ama bu ödüller şu anda bayağı bir düşük. Ama bu Shibarium'un etkisiyle bu ödüllerin de AP oranlarında fazla bir şekilde artacağını düşünüyorum. Bu da fiyata da yansıtacağını düşünüyorum. Çünkü fiyat ne zaman artarsa böyle AP oranları da artıyor ki içeride milleti tutmak için. Ben bunların bir eş değer olduğuna inanıyorum. Her zaman bunlar bu şekilde olduğu zaman fiyatta bir hareketlilik olduğunu görebiliriz. Ki bizim şu anda tek yapmamız gereken şey dolaşımdaki arzla alakalı. Yakımları da bir sonraki videoda bakmak istiyorum ki yakımlar fazla bir şekilde geliyor. Geçen mesela milyara yakın tek cüzdandan bir yakımlar olmuştu. Shibarium'un cüzdanları da açılıyor mesela, bu da çok güzel bir şey. En azından fiyata küçük küçük de olsa etki edeceğini düşünüyorum. Büyük bir şekilde etmesi için zaten dedim ya, önceki yükseliş gibi bir 10 katlık 20 kata yakın bir yükseliş gibi bu yakımların daha fazla yürürlüğe gelmesi için Shibarium'un atak yapması lazım. Yani mesela Bone'nin şu anda yükselişi küçük küçük bir yükselişleri olduğunu görebilirsiniz. Gaz ücretleriyle alakalı da bunları konuşmak istiyorum. Bunlar da böyle bir şekilde atak bir şekilde böyle hareket ettiği zaman bu yakımlarla da alakalı bir şey olup artık Shiba'nın da büyük bir şekilde yükselip hani peşinden Bone'yi de getireceğini söyleyebilirim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Zaten anlattıklarımdan başkası bugün olmadı. Ki bildiğimiz üzere Nisan'da büyük bir projeler var. Büyük bir şekilde ataklar var. Kendi blockchain'lerini oluşturacaklar. Ki bu ayla alakalı da bahsedeceğim şeyler olacak. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.